Kendini tanı. Tevhidi sıfat. Makamı tevhidin ikincisine tevhidi sıfat denir. Tevhidi sıfat demek, sıfatın birliği demektir. Bu makamın tarifi de şöyledir. Enfusta ve afakatta, hareket ve sükunda görünen sıfatlar Hak Teala Hazretlerin sıfatlarıdır. Aleme taluk eden sıfatlar sekizdir. Hayat, ilim, irade, semi, basar, kudret ve kalem ve tekvindir. İşte bu sekiz sıfat Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarıdır. Bu sıfatlarda Cenab-ı Hak enfus ve afakı kaplamıştır. Bu sıfatlardan hayat, ilim, irade batındır. Semi, basar, kudret ve kelam da zahirdir. Hakkın olan bu sekiz sıfattan hayat bizde olan diriliktir. İlim bizde olan bilgidir. Semi bizde olan işitmedir. Basar ise bizde olan görmedir. İrade ise bizde olan istektir. Kudret ise bizde olan kuvvettir. Kelam ise bizde olan sözdür. Tekvin ise Cenab-ı Hakk'a ait olup bizi halk edici sıfattır ki bizi tüm alemi ve fiillerimizi halk eder. Buna salik tevhid-i efalde öğrenmiştir. Demek oluyor ki bizdeki dirilik Hakk'ın hayat sıfatıdır. Bizdeki bilgi yani ilim Hakk'ın sıfatıdır. Bizdeki kuvvet Hakk'ın kuvvetidir. Bizdeki işitmek ve Hakk'ın semi yani işitmek sıfatıdır. Bizim gözümüzde olan görmekte, görmek Hakk'ın basar yani görmek sıfatıdır. Bizdeki irade yani istemek Hakk'ın sıfatıdır. Bizdeki kelam Hakk'ın kelamıdır. Bizdeki bu yedi sıfat Hakk'ın sıfatıdır. Bu sıfatlara sıfat-ı subutiye de derler. Sıfat-ı subutiye yerinde sabit anlamında da gelmektedir. Bizim sıfatlarımız fani, Hakk'ın sıfatları ise baki olmaktadır. Başka deyişle bizim sıfatlarımız Hakk'ın sıfatlarına mazhardır. Mazhar demek bir şeyin göründüğü yer demektir. Mesela çeşmenin kurnusu suyun mazharıdır. Çünkü su kurna vasıtasıyla meydana çıkar. İşte bu bizim sıfatlarımız da Hakk'ın sıfatlarının mazharıdır. Mesela bizim hayatımızda Hakk'ın hayatı zahir olur. İlmimiz bir mazhardır. Hakk'ın ilmi ise bizim ilmimizden zahir olur. Kulağımız bir mazhardır. Oradan Hakk'ın işitmesi zahir olur. Gözümüz bir mazhardır. Oradan da Hakk'ın görmesi zahir oluyor. İrademiz mazhardır. Kuvvetimiz de Hakk'ın kuvvetinin mazharıdır. Söylememiz Hakk'ın söylemesi oluyor. Görmemiz taktığımız gözlüklere benzer. Gözlükler nasıl bizim görmemize görürse, işte Hakk'ın basar ismi olmazsa bizim de gözlerimiz görmez. Buna göre de diğer sıfatlarımız da böyledir. Hakk'ın sıfatları olmazsa biz ne görür ne de işitiriz. Ve ne söylerse ne söyleriz ne biliriz. Velhasıl sıfat-ı subutiyete bildirilmiş sıfatlar olmazsa biz hiçbir şey yapamayız.
İşte bizim mevcut olduğunu zannettiğimiz bu sıfatları biz fani ederek Hakk'ın sıfatları olduğunu bildik. Şu halde bizim ve hayatımız ve bildiğimiz ve duyduğumuz ve duymamız, ne görmemiz, ne irademiz, ne kuvvetimiz ve de ne, ne kelamımız vardır. Bütün bunlar Hakk'ındır. Bizim sıfatlarımız zaten yoktur. Fakat biz var biliyorduk. Şimdi Hakk'ın var olduğunu anlayınca bu varlık şirkinden de kurtulduk. Geriye bir vücudumuz kaldı. O dallar budakları kesilmiş bir ağaç kütüğünden benzemektedir. Bu tevhidi sıfat ise dört kısımdır. Bir tevhidi sıfat, iki fenai sıfat, üç tecelli sıfat ve dört cennetül sıfattır. Tevhidi sıfat, bizi ve bütün alemdeki görünen sıfatların Hakk'ın sıfatları olduğunu şuhud edip bilmeye denir. Fenai sıfat ise bizde ve bütün alemde görünen sıfatların Hakk'ın olduğunu ve bizdekilerin de fani olduğunu, Hakk'ın sıfatlarının mazharın olduğunu bilinmesidir. Tecelli sıfat ise yani görünen sıfatlardır ki bunların cümlesinin tecelli ilahi ile zuhura geldiğinde bilinmesine denir. Cennetül sıfat ise kendimize gerek alemler ibret mazharı ile baktığımızda Cenab-ı Hakk'a sıfat-ı subutiyesi ile bütün alemleri kaplayıp her nereye bakarsak bu sıfatlardan başka bir şey görmemektir. İşte tevhid-i sıfat da zevki de budur zaten. Ayetlerde Bakara suresi ikiye iki yüz elli beşinci ayetten mealen Allah ki kendisinden başka ilah mevcut ve mümkün de değildir. O ebedi diridir ve yarattıklarını koruyup yönetendir. Mülk suresi altmış yediye yirmi altı ayetten ise de ki o ilim ancak Allah katındadır. Mümin suresi kırka yirmi ayette ise mealen şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla işiten ve görendir. La havle ve la kuvvete illa billah alil azim. Güç ve kuvvet sadece yüce ve büyük olan Allah'ın yardımıyla elde edilir. Kehf suresi on sekize otuz dokuzuncu ayette. Allah'tan başka bir kuvvet sahibi yoktur. Zikrullah da üç defa zikir yapmamızdaki sır bunların birinin tevhid-i efal, diğerinin tevhid-i sıfat, sonuncusunun da tevhid-i zata işaret olmasıdır. Malum olduğu üzere tevhid-i efale gaye fail hak olduğu, yani enfus ve afakta hayır ve şerri işleyen ve halk edenin Hak Teala Hazretlerinin olduğunu ikrar etmektir. Tevhid-i sıfatta ise mensuf olan hak olduğunu, yani sıfatı subutiye dediğimiz hayat, ilim, irade, semi, basar, kudret, kelam ve tekvin sıfatları da tecelli edenin de hak olduğunu bilmektir.